Başlayayım mı?
Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda mandalina size anlatayım. Bugün deney yapacağız çünkü önce 4 tane mandalina ve bir tane paket lastiği alıyorsunuz. Sonra mandalinalarınızı güzelce dikkatlice soymaya çalışıyorsunuz. Sonra paket lastiğiyle o 4 tane mandalina sığar mı diye kontrol ediyoruz. Hadi başlayalım. Acaba bunlar sığacak mı? Oo, dikkatli. Aa, sığmadı. Ha, fırlamış lastik. Aa, demek ki olmuyor. Demek ki bazıları oyunmuş. Arkadaşlar videomuzu bitirince beğendiyseniz videomu like atın.
Ve kanalımıza abone olun.
Abone olmayı
Unutmayın.
Evet.